Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle basamak adlarını ve basamak değerlerini öğreniyoruz. on beş sayısının basamak adını ve basamak değerlerini bulalım. Evet, on beş sayısının basamak adlarını yazalım. Öncelikle birler basamağındaki beşin basamak adı birler basamağıdır. Basamak değeri ise beştir. Şimdi onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında bir var. Basamak adını yazalım. Bir tane onluk olduğu için bunun basamak değeri ondur. Aşağıdaki sayıların basamak adlarını yazalım. yirmi dört sayısının basamak adını yazalım. Öncelikle birler basamağındaki dördün basamak adını yazıyoruz. Birler basamağı. ikinin basamak adı onlar basamağı. yetmişin basamak adlarını yazalım. sıfırın basamak adı birler basamağı. yedinin basamak adı onlar basamağı. otuz dokuzun basamak isimlerini yazıyoruz. dokuzun basamak adı birler basamağı. üçün basamak adı onlar basamağı. elli dördün basamak isimlerini yazıyoruz. dördün basamak adı birler basamağı. beşin basamak adı onlar basamağı. Aşağıdaki sayıların basamak adlarını yazalım. Birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı. Aşağıdaki sayıların basamak adlarını yazalım. Birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı. Modelle gösterilen sayıları bulalım. Basamak adlarını ve basamak değerlerini bulalım.
Evet, öncelikle birlikler, onluklar. Şimdi sayıyı buluyoruz. Kaç tane birliğimiz var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane birliğimiz var. Onluk kaç tane? bir, iki. iki tane de onluğumuz var. Modelle gösterilen sayı yirmi altıdır. Şimdi basamak isimlerini yazalım. Evet, altının basamak adı birler basamağı. ikinin basamak adı onlar basamağı. Basamak değerlerini yazalım. Birler basamağında altı tane birlik olduğu için basamak değeri altıdır. Onlar basamağında iki tane onluk olduğu için iki onluğumuz yirmidir. Modelle gösterilen sayıları bulalım. Basamak adlarını ve basamak değerlerini bulalım. Modelle gösterdiğimiz sayını, sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Birlikler, onluklar. Kaç tane birliğimiz var sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane birliğimiz var. Şimdi onlukları sayalım. bir, iki, üç ve dört. dört tane de onluğumuz var. Modelle gösterilen sayı kırk beştir. Basamak isimlerini yazalım. beşin basamak adı birler basamağı, dördün basamak adı onlar basamağı. Birler basamağında beş tane birlik olduğu için basamak değeri beştir. Onlar basamağında dört tane onluk olduğu için basamak değeri kırktır. Basamak değeri verilen sayıları oluşturalım. Evet, onlar basamağındaki sayının basamak değeri ve birler basamağındaki sayının basamak değeri verilmiş. Önce birler basamağını yazıyoruz. altı tane birlik olduğu için birler basamağına altı. dört tane onluk olduğu için basamak değeri kırk. Onun için buraya dört yazıyoruz. Sayımız kırk altıymış. Evet, onlar basamağında, basamağının basamak değeri altmış, birler basamağının basamak değeri altıdır. Sayıyı oluşturalım. Önce birler basamağına bakıyoruz. altı tane birlik olduğu için birler basamağına altı. Onlar basamağında altı tane onluk olduğu için altı yazıyoruz. Evet, sayımız altmış altıymış.
Basamak değeri verilen sayıları oluşturalım. Onlar basamağında altmış, birler basamağının basamak değeri de sıfır imiş. Önce birler basamağını yazıyoruz. Birler basamağında sıfır birlik olduğu için sıfır, onlar basamağında altı tane onluk olduğu için altı yazıyoruz. Evet, yeni sayımızı oluşturalım. Birler basamağında beş birlik, onlar basamağında sekiz onluk olduğu için sekiz yazıyoruz. Demek ki seksen beş sayısını oluşturuyoruz. üç desteden oluşan sayının onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır? Evet, bir deste on birlikten oluşur. Onun için biz de üç tane onu alt alta yazıp topluyoruz. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır daha sıfır, bir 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 daha üç yapar. Demek ki üç desteden oluşan sayı otuz imiş. Onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağının basamak değeri otuzdur. seksen dört sayısının basamak değerleri arasındaki fark kaçtır? Öncelikle seksen dört sayısının basamak değerlerini bulmalıyız. Birler basamağında dört birlik olduğu için birler basamağının basamak değeri dört. Onlar basamağında sekiz olduğu için sekiz onluk vardır. Basamak değeri seksen. Şimdi bu iki sayının arasındaki farkı buluyoruz. Farkı bulmak için çıkarma işlemi yapmalıyız. seksenden dördü çıkarıyoruz. sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. ondan dört çıktı altı. Onlar basamağında yedi kaldı. yedi aşağı. Evet, seksen dört sayısının basamak değerleri arasındaki fark yetmiş altıdır. yetmiş üç sayısının basamak değerleri arasındaki fark kaçtır? İşlemin sonucunu siz bulun. Cevabınızı videonun yorumlarına bekliyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.